Ben yürürem yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Ah gel gör beni, beni aşk neyledi.
EmineAhmetYeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak Gölgesinde Büyüdüğümüz Çınar Şahsiyetler etkinliği adı altında her ay bir Türk büyüğümüzü tanıtmaktayız. Vefatının 750. yıl dönümü olan Hacı Bektaş Veli, vefatının 700. yıl dönümü olan Yunus Emre, doğumunun 850. yıl dönümü olan Ahi Evran gibi değerlere ithafen Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü olan UNESCO, 2021 yılını Türk büyüklerini anma yılı ilan etmiştir. Cumhurbaşkanlığımızda hem vefatının 700. yıl dönümünde Yunus Emre'yi anmak hem de Türk dili ve medeniyetine kattığı değeri bir kez daha anımsatmak adına 2021 yılını Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak taçlandırmıştır. Bu bağlamda bu ay sizlere tanıtacağımız çınar şahsiyet bizim Yunus olacaktır. Yunus Emre'nin hayatı hakkında bildiklerimiz son derece sınırlıdır. Kendi eserlerinden çıkartılabilecek bazı bilgiler, çoğu menkıbevi kaynaklara ait kimi anlatılar ve kimi kaynaklarda rastlanan birkaç bilgi kırıntısı onun hayatı hakkındaki bilgilerimizin esasını oluşturur. En temel bilgimiz ise 13. yüzyılın ikinci yarısı ile 14. yüzyılın ilk çeyreğinde yaşamış olduğudur. İlahi aşkın izinde ışık saçan gönül insanı. Yunus Emre'nin 1240-41 yılında doğduğu, 82 yıl yaşadığı ve 720'de vefat ettiği kaydedilmektedir. Yunus, Orta Anadolu'da Sakarya Nehri çevresinde bir yerde doğmuş ve Nallıhan'a yakın Emrem Sultan'daki zaviyede Tapduk Emre dergahında yaşamıştır. Şiirlerinde isminin önüne aşık, biçare, koca, tapduklu, miskin, derviş gibi sıfatlar da getirilmektedir. Bursa'da yaşayan Aşık Yunus'un ismi de bazı müellifler tarafından Aşık Yunus, Yunus Emre şeklinde anıldığı için bu iki şair tarih boyunca birbirine karıştırılmıştır. Şeyhi'nin kızıyla evlenmiştir ve bir oğlu olmuştur. Başbakanlık arşivinde 871 sayılı Konya defterindeki 924 tarihli bir belgede Yunus'un İsmail adında bir oğlundan söz edilir. Yunus'un bir şiirinde "Bunda dahı verdim bize oğlu kız çiftü helal, ondan dahı geçti arzum benim ahım didar için" demesi de çoluk çocuğunun bulunduğunu gösterir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Yunus hakkında ilahi menzillerin hangisine çıktımsa bu Türkmen kocasının izini önümde buldum.
Onu geçemedim dediğini nakletmiştir. Yunus Emre ile Mevlana Celaleddin Rumi arasında geçtiği aktarıla gelen başka bir rivayete göre Yunus bir gün karşılaştığı Mevlana'ya "Mesnevi'yi sen mi yazdın?" diye sormuş. Mevlana evet deyince Yunus uzun yazmışsın. Ben olsam eti kemik büründüm, Yunus diye göründüm derdim karşılığını vermiştir. Diğer bir halk rivayetine göre Yunus 3000 şiir söylemiş, daha sonra Molla Kasım adlı bir zahit bunları şeriata aykırı bularak 1000 tanesini yakmış, 1000 tanesini suya atmış, kalan 1000 şiiri okurken Derviş Yunus bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir beytine rastlayınca pişman olup tövbe etmiş ve Yunus'un veliliğine inanmıştır. Bu inanışa göre yakılan şiirler gökte melekler, suya atılanlar balıklar, kalan şiirler de insanlar tarafından okunmaktadır. Yunus Emre'nin ümmi oluşuna dair birçok söylenti vardır. Ama biz bu bilgiyi Yunus Emre ile sıkça karıştırılan Aşık Yunus için kabul ediyoruz. Ancak Sadık Vicdani Yunus'un ümmi olmadığı halde Resul-i Ekrem'in vasfıyla nitelenmek için ümmi bildiğini söyler. Gölpınarlı ise Yunus'un Sadi-i Şirazi'den ve Mevlana Celaleddin Rumi'den tercüme yapacak kadar Farsça bildiğini kaydeder. Şiirlerinde kendisi hakkında sık sık kullandığı ümmi sıfatı da gelenekten gelen saf bilgiye sahip olan anlamındadır. Yunus Emre'nin şiirlerinin toplandığı divanı ve Risalet-i Nushiye isimli mesnevisi vardır. Emre'nin yüzyıllar boyunca Türk halkını etkileyen asıl eserleri, şiirleri ve bu şiirlerin toplandığı divandır. Bu divanda yer alan şiirlerin pek çoğunda coşkun bir söyleyişle Allah sevgisi dile getirilmiştir. Yunus Emre, Anadolu'da Türk dilinin bir edebiyat dili haline yeni yeni yükselmeye başladığı bir dönemde şiirlerini söylemiştir. Kendisinden önce pek az olan Türkçe edebiyat eserlerindeki kuru Türkçe, onun dilinde coşkun, çağıl çağıl akan bir ırmağa dönüşmüş, o çağıltı asırlar boyunca Türkçe söyleyişin içinde duyulmuştur. Divanındaki bazı beyitlere ve menkıbelere göre Yunus Emre pek çok yuru gezmiş, yukarı iller dediği Azerbaycan'a kadar gitmiştir. İlden ile yürüyüp dost sırrını aradığını, Urum'da, Şam'da kendisi gibi garip bulamadığını, gurbet ilinde aşık olup Mecnun gibi dolaştığını, Şiraz, Bağdat, Tebriz, Şam, Nahçıvan gibi beldeleri gördükten sonra Rum'da, Anadolu'nun bazı illerinde kışlayıp baharda memleketine döndüğünü söyler. Yunus'un seyahatlerinin sebebi bunların ne şekilde gerçekleştiği tam olarak bilinmese de tarikatlar döneminde seyahat sufilerin hayatında nefis terbiyesinin önemli bir unsurudur.
Mürşidi ve tarikatı. Yunus Emre'nin mürşidi Tapduk Emre'dir. Ancak tarikatı kesin olarak belli değildir. Bu konuda da değişik görüşler ileri sürülse de üzerinde en fazla durulan tarikatlar Mevlevilikle Bektaşiliktir. Vefatı. Yunus Emre şiirlerinde kendisini şairler kocası, bir aşık koca diye niteleyerek uzun bir ömür sürdüğünü ima eder. Yunus'un vefat tarihi ve kabriyle ilgili bilgiler uzun yıllar araştırma konusu olmuştur. Tam olarak vefatının yılı ve kabrinin nerede olduğu bilinmese de Eskişehir'in Mihalıççık ilçesine bağlı Sarıköy, Karaman'da Yunus Emre Camii avlusu, Bursa Aksaray ile Kırşehir arası, Ünye, Kula ile Salihli arasında Emre Sultan Köyü, Erzurum'un Düzcü Köyü, Isparta'nın Gönen ilçesi, Afyon'un Sandıklı ilçesi, Sivas yakınında bir yol üstü gibi çeşitli meskenlerde kabrinin olduğu iddiaları Yunus Emre'nin halk tarafından ne kadar sevildiği ve benimsendiğinin bir göstergesidir. Hatta bu konudaki çeşitli rivayetlerde Anadolu halkının Yunus Emre'ye bizim Yunus diye hitap ettiği söylenir. Bizim Yunus'un güzel bir hikayesini de burada nakletmek isterim. Köyünde çifti ile çubuğu ile meşgul olan Yunus Emre bir kıtlık yılında çok bunalır. Birçok kerametini duyduğu, kuraklıktan etkilenenlere geçimlik buğday veren Hacı Bektaş Veli'den yardım almak fikrine düşer. Müracaata karar verir. Hacı Bektaş dergahının yolunu tutar. Yol uzundur. Birçok köy, kasaba, şehir görür. İnsan tanır. Uzun bir yolculuktan sonra köye yaklaşınca düşünür. Boş giden boş çıkar derler. Fakat ne götürsün? Dağlardan alıç toplar, heybelerini doldurarak Hacı Bektaş'ın dergahına gelir. Piri ziyaret ederek hediyesini verir ve bir miktar buğday ister. Yunus'un bu ihlası Hacı Bektaş'ın pek hoşuna gider. Onu lütf ile muamele ederek birkaç gün dergahta misafir eder. Yunus geri dönmek için acele eder. Dervişler pire Yunus'un acelesini anlatırlar. Ancak Yunus Emre'deki cevheri gönül gözüyle gören Hacı Bektaş Veli, buğday mı ister yoksa erenler himmeti mi diye sordurur. Sorunun sırrından gafil olan Yunus, ben himmeti ne yapacağım, bana buğday gerek der. Hacı Bektaş Veli, heybenin aldığı kadar buğday doldurulmasını Yunus Emre'ye verilmesini ister. İstediğini alan Yunus Emre yola düşer. Buğdayı alıp köye doğru yola koyulan Yunus, gaflet uykusundan uyanır. İçini pişmanlık duygusu kaplar. Ben ne yaptım? Himmet alsaydım buğdayı da bulurdum diye düşünür. Derhal geri dönerek kendisini karşılayan dervişe, Erenler himmet ettiği nasibi versin. Buğday gerekmez bana der. Durum Hacı Bektaş'a bildirilince Hacı Bektaş Veli Hazretleri ise o ihsanın anahtarını Tapduk Emre'ye verdiğini, bu yüzden isterse gidip nasibini ondan almasını söyler. Bu cevap üzerine Yunus Tapduk Emre dergahına giderek olan biteni anlatır. Tapduk Emre, halin bize malum oldu der ve yol haritasını çizer. Hizmet et, emek ver, nasibini al. Daha öncesinde fırsatı kaçıran Yunus, o himmete nail olabilmek için tam 40 yıl Tapduk Emre dergahında hizmet eder. Tekkesine odun taşır. Fakat bu 40 yıl içinde bir kere bile bir tek eğri odun götürmez. Yunus'un şeyhine taşıdığı odunların içinde hiç eğrisi bulunmaması Tapduk'un gözünden kaçmaz. Sonra Yunus'a odunluktaki odunları gösterir. Ey Yunus der. Dağdan kestiğin getirdiğin odunların hepsi kuru, hepsi düz. Meraklandım. Acaba ormanda hiç eğri odun yok mu? Yunus gülümser ve cevaplar. Ormanda eğri odun var, olmasına var. Ama sizin dergahınızdan içeri odunun bile eğrisi giremez efendim, diye cevap verir. Emre'nin gönüllerde kurduğu taht sadece Anadolu'yla sınırlı kalmayıp seyahat için gittiği şehirlerde de gönülleri sevgiyle fethetmeye devam etmiştir. Azerbaycan'da Yunus Emre'ye ait mezar ve makamlar mevcuttur. Hak aşığı Yunus'un vefat tarihiyle ilgili kesin bir bilgi olmasa da Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ndeki belgede kayıtlı vefat tarihi 1320'dir. Asırlardır şiirlerini ilahiler olarak terennüm ettiğimiz bizim Yunus'u, Allah dostu bu büyük şairi ölümünün 700. yılında saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah diyoruz.
Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi.